O günü biz arazimize çalışmaya gittik amcaoğluyla beraber. Yukarıda kayaların eski yoldan gidiyorduk. Patika yol var. O patika yol üzerinde bu kayanın hareket olduğunu gördükten sonra biz ilgili arkadaşlara müracaat ettik. Daha sonra da 112'yi aradık. 112'den de bizi jandarma, Gümüşhane jandarma, il jandarma aradı. İl jandarma Kürtün jandarmaya bilgi verdi. Bir gün sonra da ben Gümüşhane'deydim. Gümüşhane'de saat 16 sıralarında salı günüydü. Bu kayanın uçtuğunu söylediler. Yolu trafiğe kapattılar. Aynı günde heyelan meydana geldi. Vicdanım dedi ki ya bu yol kayabilir. Altında geçen insanlar herhangi birisine zarar olmasın. Hatta 112'deki arkadaşımıza biz söylerken ya bir felaket tellallığı yapmış olmayalım ama biz burada bir risk gördük. Görevli arkadaşlar gelip ilgili birimlerden gelsinler, baksınlar. Sürekli kullanılıyor. Yani trafik akışı devamlı, yolda akışı devam ediyor. Yani şu an için trafiğe kapalı ama her an bir tehlike arz edebilir. Yani trafik bakımından. Çünkü bir olumsuz sonuç da meydana gelebilirdi. En azından bu ihbar sayesinde onu önlemiş olduk. Araziye gittiğimiz zaman yolda şeyler vardı, çatlaklar vardı yol üzerinde. Kayaların yeri bayağı ayrılmıştı. Taşlar da hareket halinde. Hatta biz oradan geçerken de kayadan ses geldiği için dedik ki biz bunu ilgili birimlere verelim ki en azından onlar da harekete geçer, bir önlem alınır diye. Sağ olsunlar, onlar da görevini yaptılar. Layığıyla yaptılar. Bu konu kapanmış oldu. Vicdanen rahatım. Her vatandaşın yapması gerekeni biz de yaptık. Ekstra bir şey yapmadık. Ya bunu yani benim yerimde bir başkası da olsa gene aynı ihbarı yapardı yani.
Oradaki çatlakları gördüm. Ben de tabii duyarlı bu işlerle uğraştığım için videosunu çektim. Videoyu çektim ve amcamın oğlu vardı. Onun yanına gittim. Emekli polis. Onun yanına gittim. Bana dedi ki <clears throat> bunu AFAD'a bildirelim. Ve biz oradan ayrıldıktan bir iki saat sonra veya 3 saat sonra burası uçtu. Bu arada tabii ki burada bir çalışmalar oldu. Bu arada jandarma buraya güvenlik aldı. Yani herkes burada bizce biz sorumluluğumuzu yerine getirdik. Onlar da önlemini aldı. Büyük olasılıkla ya bir araba kalırdı altında ya bir kamyon kalırdı veya bir yolcu minibüsü kalırdı, otobüsü kalırdı. Yani büyük bir facia olurdu. Yani biz elimizden geleni yaptığımızı umuyoruz. Bir an önce buna yetkililerin bağlanıp bu yolları bir imara getirmesi lazım. Yani bir düzenleme yapılması lazım. Zaten yıllardır gündemde olan Giresun Gümüşhane Devlet Karayolu bir türlü yapılamıyor. Yani bunun akıbetinde bunların yapılmasını tercih ediyoruz. Yani biz vatandaş, halk olarak genelleme olarak böyle yani. Biz gördük burayı, engelledik diyelim. Ama daha bir sürü daha yer var böyle heyelan edecek olan, yani tehlikeli yerlerimiz var. Tirebolu Gümüşhane Karayolu'nun Karaçukur mevkii. <clears throat> Daha ortadan bölünmüş. Yolu tehdit ediyor.